Net Social Çağrı Merkezi yönetim versiyonu bünyesinde barındırılan bütün kullanıcıların kendi içerisinde yapabilecekleri çevrim dışı sohbet özelliğini de taşımaktadır. Menülerde <clears throat> çevrim dışı sohbet olarak adlandırılan kısımda sistem içerisinde kayıtlı olan bütün kullanıcıların birbirleriyle yapabilecekleri mesajlaşmalar yönetilebilmektedir. Artı butonuna tıklayarak buradan yeni bir konuşma başlatabilir veyahut da tarafınıza iletilen herhangi bir mesaj varsa burada yeni gelen kısmına gelecektir. Ardından mesajlaşma biter bitmez bu durumu tamamlandıya alabileceksiniz. Ayrıca mesajlar kısmında da çevrim dışı sohbeti yönetebileceğiniz bir alan bulunmaktadır. Buradan tıklayarak yeni gelen mesajlarınız varsa görebilecek olup arzu ederseniz buradan da sağ tık yaparak yeni bir offline konuşması başlatabileceksiniz.